Canlarım selam. T Y T ilk on iki konu kampımızın geldik on üçüncü gün son videosu, üçüncü videosu rasyonel sayılarla karşındayım değerli kardeşim. Sen de hoş geldin, sefalar getirdin. Umarım bundan önceki iki videomuzu böyle soluksuz güzel bir şekilde izlemiş, onlarla ilgili sorular çözmüşsündür. Bu videoda ise ondalık sayılar ile rasyonel sayıları tarihin tozlu raflarına seninle beraber gömeceğiz. Yarın ise Mat Plus testiyle o beyinleri yakan, beyinleri şıpırdatan, ÖSYM'de karşımıza gelmesi muhtemel sorulardan oluşan o mikro sorularla karşında olacağım değerli kardeşim. Ne diyoruz o zaman? Lafı daha fazla uzatmayalım. Kağıdın kalemin hazırsa, sen de hazırsan haydi başlayalım kardeşim. Dedik, hop şöyle ondalık sayıları karşımıza aldık. Ne diyor bakalım. İyi dinlemeni istiyorum. Paydası onun pozitif tam sayı kuvvetleri olarak yazılabilen kesirlere biz ne diyeceğiz öğretmenim? Ondalık sayılar denir diyeceğiz. A tam B bölü C kısmında bu arkadaşımız ne kısım olacak? Ondalık kısım. Bu arkadaşımız ne kısım olacak öğretmenim? Tam kısım. Peki ben bunu gösterirken nasıl göstereceğim hocam? Bunu A, B, C bölü virgülden sonra iki basamak olduğu için yüz şeklinde göstereceğim. Birazdan örnekleri detaylı yapacağım. Gel aşağı hemen şöyle bir altı tane örneğimiz var. Gel bakalım, bunları ondalık göster diyor. Paydamız ne olacaktı? on ve onun pozitif katları. on var mı? Var. O zaman ne demek istiyor onu anlatalım. Virgülden sonra bir tane basamak al diyor. Yani sıfır tam onda ne diye göstereceğiz? beş. Bir alttakine gel, yirmi üç bölü bin. Virgülden sonra bir, iki, üç basamak al. E sende yirmi üç var ama iki basamak var. O zaman sıfır tam. Boşluğa bir tane sıfır. Hop yirmi üçü yapıştırdım. Hocam iki bölü beşte payda on değil. Hemen iki ile genişlettim. dört bölü kaç etti öğretmenim? on. Bu arkadaş da sıfır tam onda dört. Bir tarafı yan tarafa geldim. Bir tarafa yan tarafa geldim, konuşamadım. üç bölü dört. dört ne ile gidecek hocam? yüze yirmi beş ile. Bu da yetmiş beş bölü ne olacak öğretmenim? yüz. Şimdi ise virgülden sonra iki basamak al diyor. sıfır tam yüzde kaç olacak? yetmiş beş. beş bölü sekiz. Belalıdır bu sekiz. Ne ile gidecek on ve onun katlarına? Hocam bu arkadaşı da yüz yirmi beş ile çarpacağız. beş kere yüz yirmi beş neydi öğretmenim? altı yüz yirmi beş. Paydamız sekiz kere yüz yirmi beş. bin. Virgülden sonra bir, iki, üç. üç basamak al diyor. E zaten altı yüz yirmi beşte üç basamaklı bir sayı. sıfır tam binde altı yüz yirmi beş. Son olarak iki gelmiş. ikiyi de ne ile çarpacağız? beş ile çarp bakalım. yüz beş bölü alt taraf on. Kaç basamak al diyor sadece? bir. Üsttekinde kaç basamak var? üç. Dikkat. O zaman on tam onda ne olacak? beş olacak. Hemen geldim yeni örneğe. Bu arkadaşlar da kesir olarak yazıyor. Yazalım. Bu arkadaş sıfır tam onda dokuz. Ne yazabilirim? dokuz bölü on. Bu arkadaşımızı iki yüz kırk altı bölü ne yazabilirim? on. Çünkü bir basamak alınmış. Kaç basamak alınmış? iki. O zaman sekiz bölü on değil. Ne yazmam lazım? yüz. Dikkat.
üç tam yüzde yirmi beş, üç yüz yirmi beş bölü ne yazmam lazım? Adı üstünde yüzde dedim. yüz yazmam lazım. iki yüz otuz dört tam yüzde elli altı. Nasıl yazmam lazım hocam bunda? yirmi üç bin dört yüz elli altı bölü alt tarafa ne yazacağız öğretmenim? yüz yazacağız. Son olarak sıfır tam yüzde elli dokuzu nasıl yazacağız? elli dokuz bölü yüz olarak yazacağız. Bir özellik geldi, bakalım ne diyor? A sıfırdan farklı birer rakam olmak üzere n tane sıfır yanında varsa ben bu arkadaşı A çarpı on üzeri ne diye gösterebiliyorum? N. Hocam bir örnek ver. beşin yanında bir, iki, üç tane sıfır var. Ben bunu beş çarpı on üzeri ne diye gösterebilirim? üç. Ne oldu? Dikkat. bir, iki, üç. onun kuvveti üç. Tam tersinde ondalıkta böyle bir durum varsa ondalıkta A çarpı kaç basamak varmış sıfırdan A'ya kadar? N tane. on üzeri eksi n diye göstereceğiz. Hocam bir örnek ver. sıfır tam sıfır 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 üç eşittir. bir, iki, üç, dört. O zaman üç çarpı on üzeri ne yazacağız? Eksi dört yazacağız. Bu kadar basit. Hemen gel yan tarafa, koş benimle beraber. Ne olmuş bakalım. Hop, örneğe yaklaştım. beş çarpı on üzeri eksi üç sayısının sekiz katının altmış katı. Yani bu arkadaşı bir sekiz ile bir de ne ile çarpıyor öğretmenim? altmış ile. Şimdi bak bildiklerimi bir çarpayım. beş kere sekiz kaç? kırk. on üzeri eksi üç durdu. kırk durdu. Bir de altmışım durdu. Peki hocam ben on üzeri eksi üç dursun. dört kere altı kaç? yirmi dört. iki tane sıfırı da on üzeri ne diye yazabilirim? iki. Ring ring ring. Ne oldu teacher? Tabanlar aynı, üstü sayılarda üstten ne yapılıyordu? Topla. on üzeri eksi üç artı iki çarpı yirmi dörtten. Son hali yirmi dört çarpı on üzeri eksi bir. Onda yirmi dört bölü ne yazabiliriz? on. O da iki tam. onda kaç olacak? dört olacak. Bu kadar basit. Gel. Hocam o ne? Bismillahirrahmanirrahim. Sübhanallah boncuğu bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. İngilizcemiz varmış, gel. yüz yirmi beş çarpı on üzeri eksi on bir oldu burası. Ne diyor? on altı katının dört katı kaçtır diyor. Okey. Şimdi hocam dört kere yüz yirmi beş ne? İlk onu çarpayım bak. beş yüz çarpı on üzeri eksi on bir çarpı on altı. Şimdi kaçırmanı istemiyorum. Şu yandaki sıfırları ben nasıl yazabilirim? beş çarpı on üzeri iki, on üzeri eksi on bir. Bir de on altımız duruyor. Onu kaçırmayalım. Son olarak beş kere on altıda ne etti? seksen. seksenin sekizini yazalım. on üzeri bir, on üzeri iki, on üzeri eksi on bir. Tabanlar aynı, üstleri topla. on üzeri bir, iki daha üç, eksi on bir daha sekiz çarpı on üzeri sekiz doğru cevabımız olacak. Ne diyor özellik? Virgülden sonra n tane basamağı tekrar eden sayılara biz ne diyeceğiz? Devirli ondalık sayılar denir diyeceğiz. Eyvah eyvah eyvah. Şimdi hocam n tane basamağa devir ederse. Şimdi hocam burada olayımız ne? Aslında bunların yanında ne olması lazım? Şöyle nokta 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 nokta. Şurada nokta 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 nokta. Kaç kaç devir ediyor bu? iki iki. Bunu nasıl yazacaktık hocam? Sayının tamamı eksi devretmeyen kısmında kim var? üç bölü alt tarafı ne olacak? sıfır virgülden sonra devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar sıfır. Bu da ne gelecek hocam? yirmi dokuz bölü doksan gelecek. Kaçırma. Kaç kaç devam ediyor? yirmi bir yirmi bir. Şuradan çizdim. Sayının tamamı yüz yirmi bir eksi üstü çizik olmayan kim var? bir bölü virgülden sonra devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar sıfırdı. dokuz dokuz yazdık. O da yüz yirmi bölü ne etti? doksan dokuz. Onu da üç ile sadeleştirsek kırk bölü ne olacak cevabımız? otuz üç. Bir alta gel. Kim kim gidiyorlar? iki yüz otuz dört, iki yüz otuz dört tekrar ediyor. O zaman sayımın tamamını yazıyorum. beş bin iki yüz otuz dört eksi beş bölü virgülden sonra devreden kadar dokuzdu. üç tane var. dokuz, dokuz, dokuz. Şunu da çıkayım. otuz dörtten beş çıktım. beş bin iki yüz yirmi dokuz bölü ne bırakalım? dokuz yüz doksan dokuz. Son olarak altı, altı, altı devam ediyor. O zaman altı bölü ne yazacağım direkt? dokuz yazacağım. Hocam altı eksi sıfır niye yazdın? E sıfır zaten toplama çıkarmada etkisi eleman. Devirli ondalık sayılar rasyonel sayılar nasıl çevrilir diyor. Yukarıda çevirdik ama yine de gösterelim. Sayının tamamını yazıyoruz. X, Y, Z, M, N. Eksi nereyi yazıyoruz? Devretmeyen kısım. X, Y, Z. Bak üçünün üstü çizik değil. Bölü bölü virgülden sonra devreden kadar, burada devreden kimler var? M ve N. Kaç tane yani? iki basamak. Ne yapacağız o zaman? iki tane dokuz. Devretmeyen kadar virgülden sonra ne yazmam lazım? sıfır. O zaman şuraya bir tanımını yazalım mı? Sayının e, tamamı tamamı eksi devretmeyen kısım bölü bölü virgülden sonra virgülden sonra devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar ne yazacağız hocam? sıfır yazılır. Bu kadar. Geldik buna. otuz altı bölü ne olacak bu? otuz altı bölü hop doksan dokuz olacak. Dikkat, altı yüz altmış altı eksi devretmeyen bir altın var. Bölü devreden basamak virgülden sonra iki tane dokuz attım. Neden? iki tane altın var. Bir tane de devretmeyen için sıfır attım. Bu arkadaş da altı yüz altmış bölü dokuz yüz doksan. Sıfırları sadeleştirip hatta otuz üçe de bölersek ne gelecek bu arkadaşımız da? iki bölü üç. Bu arkadaşıma geldim. yüz yirmi bir eksi devretmeyen on iki bölü Virgülden sonra devreden bir tane var. Devretmeyen de bir tane var. Bir dokuz bir sıfır yazdım. yüz yirmiden on iki çık bakayım. on çık. yüz on bir. iki çık. yüz dokuz bölü ne olacak bu kardeşimize? doksan. Buna geldim. Sayının tamamı beş yüz yirmi dört. Devretmeyen kısım elli iki bölü virgülden sonra tek basamak var. O da zaten devreden. O zaman dokuz yazdım. beş yüz yirmi dörtten elli çıkacağız. Eyvahlar olsun. elli dört çıksaydık ne olurdu? dört yüz yetmiş mi olurdu? Ee, dört yüz yetmiş, dört yüz yetmiş, dört yüz altmış sekiz mi diyor? Bak beyin kanaması geçirdim. iki, iki, ee, şuradan iki, iki, <laughs> on ikiden beş çıktım yedi, dört yüz yetmiş iki bölü ne olacak? dokuz olacak. Geçtik yeni sayfaya, gel benimle beraber. Eyvah, o ne hocam? Şimdi A'ya dikkat et. sıfır altı artı sıfır sıfır yüzde altı artı sıfır binde altı şeklinde gidiyor. Demek ki bunları topladığımda ben bak altı altı yazayım. sıfır altı sıfır altı sıfır sıfır altı sıfır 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 altı topladığım zaman sıfır tam altı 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 diye gittiğine göre bu arkadaş sıfır tam onda altı devreden. Diğer arkadaş yirmi bir yirmi bir yirmi bir yirmi bir yirmi bir gidiyorsa bu arkadaşım da sıfır tam yüzde yirmi bir üstü çizik. A eksi B'yi sormuş. altı bölü dokuz eksi yirmi bir bölü ne yazmam lazım? doksan dokuz. Öğretmenim ilkini sadeleştirirsem de olur. Hatta direkt payda eşitleyelim on bir ile. altmış altı eksi yirmi bir bölü ne etti hocam? doksan dokuz. O da altmış altıdan yirmi bir çık. kırk beş bölü doksan dokuz. Hem payı hem paydayı dokuza sadeleştir. beş bölü kaç olması lazım? on bir olması lazım. Geldim yeni örneğe. Eyvah eyvah eyvah. Korkulacak hiçbir şey yok. Ne yapıyorduk? elli beş eksi beş bölü devreden kadar dokuz artı altmış altı eksi altı bölü devreden kadar dokuz eksi yetmiş yedi eksi yedi bölü devreden kadar ne yaptık? dokuz bölü alt tarafa geldik. Orada ise iki yüz yirmi iki eksi yirmi iki bölü virgülden sonra bir devreden bir devretmeyen var. Nereye bakıyoruz hocam? Dikkat. Şu arkadaşlara bakarsan bir devreden bir devretmeyen olduğu için bir dokuz bir sıfır attım, kaçırma. Bir yandaki artı üç yüz otuz üç eksi otuz üç bölü ne olacak o da doksan eksi dört yüz kırk dört eksi kırk dört bölü doksan olacak. Yukarıya bir hızlı işlem yapalım. Bu arkadaşım elli. Bu arkadaşım altmış. Bu arkadaşım yetmiş. elli altmış daha yüz on. yetmiş çıkarsak kırk bölü ne etti yukarısı? dokuz. O cepte dursun.
Şimdi alt tarafı da hızlı yapalım. Şu arkadaşım iki yüz. Şu arkadaşım üç yüz. Etti sana beş yüz. Şu arkadaşım dört yüz. Alt taraftan da yüz bölü ne geldi? doksan. Hatta şu sıfırları da sadeleştirsem şuradan devam ediyorum. Birinciyi aynen aldım kırk bölü dokuzu. İkinciyi ters çevir çarp yaptık. dokuz bölü on. Fışk, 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 fışk. Cevabımız ne geldi? Nur topu gibi dört geldi. Bu sorunun kimse dört çıkacağını iddia edemezdi başta. Geldik yeni bir özelliğe. Ne bu da? Rasyonel sayılarda sıralama. Rasyonel sayılarda sıralama yapılırken pay veya pay veya payda eşitlemeye çalışılır diyor. Geldim şimdi örneklere. Dikkat edersek paylar aynı. Paydası, paydası büyük olan ne olacak hocam? Daha, Allah o nasıl bir işaret hocam? Daha küçük olacak. Bir alta gel, bir alta gel. Burada da kimler aynı? Paydalar. Bu sefer payı büyük olan daha büyük olacak. Yani bu arkadaş bundan büyük, bu arkadaş da bundan ne olacak? Büyük olacak. Şöyle not olarak düşebiliriz buraya. Paylar aynı ise paydası, paydası küçük olan ne olacak hocam? Büyük olur. Bir alta geldim. Paydalar, paydalar aynı ise payı büyük olan, payı büyük olan ne olacak öğretmenim? Büyük olur. Notu da düştük buraya. Gel bakalım örneğe. Şimdi hocam hiçbirinin payı paydası eşit değil. Ama ben sanki payları eşitleyebilirim gibi. iki, dört, üç nerede payda eşitliyoruz kanka? Duyamadım. on iki. Süpersin. Ben bunu altı bölü altı ile. Bunu üç bölü üç ile. Bunu dört bölü dört ile genişletirsem. A ne oldu öğretmenim? on iki bölü elli dört oldu. B ne oldu hocam? on iki bölü ne oldu? yirmi bir oldu. C ne oldu hocam? on iki bölü kırk dört. Paylar aynı iken paydası küçük olan daha büyük olacaktı. Yani en büyük B, sonra C, sonra kimin olması lazım? A'nın olması lazım. Hemen yana geç. Hemen yana geç. Geldim öğretmenim. Sayılar arasındaki sıralamayı bulunuz diyor. Şimdi alttan notu verelim, öyle oraya geçelim. Neden? Dikkat edin alt tarafı. Pay ve paydalar arasındaki fark eşit olan basit ve bileşik kesirlerde diyor. Ne yapacağız şimdi bak. Pay ve paydası arasındaki eşit olan kesirlerde. Pay payda toplanacak. Yazıyorum. Pay ile payda payda toplanır. Toplanır. Büyük çıkan büyük çıkan hemen birin yanına yanına sayı doğrusunda yazılır. Sayı doğrusunda yazılır. Vallahi var ya, öğrenciyken bu kadar not yazmamıştım. Bak. Gel. Şimdi kankacığım bu ne demek? Şimdi bana Yukarıdaki örnekten hemen ben sana anlatayım. Üçü de nasıl kesir bunların? Basit kesir. Aralardaki fark ne? beş, yedi, iki. on bir, on üç, iki. yirmi beş, yirmi yedi, iki. Hemen gidiyorsun payla payı topluyorsun. Ne etti? elli iki. Payla payı topla. Ne etti hocam? yirmi dört. Payla payı topla. Ne etti hocam? on iki. Basit kesirler ne ile ne arasındaydı? Söyle bakayım bana. sıfır ile bir arasında. En büyük bulduğun değeri hemen birin yanına yaz dedim. Yaz. Burası C. Daha sonra B. Daha sonra kim olacak? A. Sıralama yaparsak da C büyük, B büyük ne bulman lazım? A bulman lazım. Çok hayati bir taktiktir. Gel alta, gel alta. Geldim yeni bir örneğe. Hocam bunu bileşik kesirle de örneğini verir misin? Vereyim, hemen vereyim, hemen vereyim. Diyelim ki bunlar ters çevirdiğimizi düşünelim. A değil de X yazayım ona da. yedi bölü beş. Y dediğim on üç bölü on bir. Z dediğimde ne olsun? yirmi yedi bölü yirmi, yirmi beş. Şimdi en büyük top, toplamlarını şöyle üstte yazıyorum. Bunun toplamı on iki. Bunun toplamı pay ve paydası yirmi dört. Bu da elli iki. Bileşik kesirler neyden büyüktü? Söyle bakayım bana. Birden eşit ve büyüktü. Şimdi en büyük bulduğunu yine birin yanına yazıyorsun. Z, sonra Y, sonra X. Burada da kim büyük oluyor? X büyük, Y büyük, Z. Bu da bu taktiğin bileşik kesirli hali. Geldim örneğe. A bir, şşt, yaklaş bakayım. A bir tam sayı olmak üzere A'nın alabileceği değerler ne? Şimdi eşitliğin sol tarafı ne hocam? dört bölü ne yazabiliriz? dokuz. Sağ tarafa on beş eksi bir bölü ne yazdık? dokuz. Peki o zaman dört bölü dokuz küçük A bölü ne olacak? on sekiz küçük. on beşten bir çık. on dört bölü ne oldu? dokuz. Öğretmenim payda eşitleyelim. Hemen eşitledim. sekiz bölü ne oldu? on sekiz küçük. A bölü on sekiz küçük. iki kere on dörtten yirmi sekiz bölü on sekiz. Kaç farklı değer alır diyor. A sekizden büyük, yirmi sekizden küçük. A dokuzdan başlar. Nereye kadar gider? yirmi yediye kadar. Hocam tek tek sayacağız mı? nine. Ne yapacağız? Son terim eksi ilk terim artı birden artış miktarı zaten bir. yirmi yediden dokuz çık. on sekiz bir ekle. on dokuz tane ne alacak güzel kardeşlerim? Değer alacak. Haydi gel. O ne hocam? Bismillahirrahmanirrahim. A, B, C birer pozitif tam sayı. Okey. A bölü A artı B, C bölü A artı C, B bölü B artı C, A, B, C sayıları sıralama yapın. Şimdi bak, bu durumdayken paydalar bu kadar karışıkken sen işlem yapamazsın. Eşitsizliklerde bunu öğreteceğiz ama şimdiden duy. Ben bunları takla attırsam. Yani şöyle yazsam. A artı B bölü A küçük oldu bu sefer. A artı C bölü C küçük oldu. Küçük oldu, artı koyduk hocam. Ne oluyor hocam? Tövbe estağfurullah. Küçük. B artı C bölü ne yazdım? B yazdım.
Aç bunları. A bölü A artı B bölü A küçük A bölü C artı C bölü C. Ortak payda da açtım. B bölü B artı C bölü ne geldi hocam burası? B. Kaçırmanı istemiyorum. Bu da bir. Bu da bir. Bu da bir. Şimdi bunları görmezden gel. Hepsinde aynı bir var çünkü. B bölü A küçük. A bölü C küçük. C bölü ne oldu hocam? B oldu. Şimdi dikkat edersen burada birer pozitif tam sayı diyor ya bir de. A'ya mesela bir alsak. Bak şimdi A'ya gittim bir aldın. Buna da bir aldın. Sağlama şansın var mı hocam bunu? Yok. O zaman A bir değil de B bir olsun. Bu bir olsun. Buna iki dedim. Buna iki dedim. Şimdi C'nin de benden büyük olması lazım. Bak eşitlik ne oldu? bir bölü iki küçük. iki bölü bilmem bir şey küçük. Bir şey bölü bir. Peki ben buna iki bölü üç desem. Buna da üç bölü bir desem. Sağlıyorum bakalım. bir bölü iki, iki bölü üç. Hangisi daha büyük? Payları eşitle. Payları eşitle. Bu ne oldu? iki bölü dört. Bu ne oldu? iki bölü üç. E payı eşitken paydası küçük olan daha büyüktü. Sağladı. O zaman C'yi ne aldık öğretmenim? üç. O zaman C büyük. Daha sonra A büyük. Daha sonra kim olması lazım gençler? B olması lazım. Böylelikle T Y T ilk on iki konu kampımızın on üçüncü gününün tam üç videoyla artık sonuna geldik. Yarın ise Mat Plus testiyle rasyonel sayıları tarihin tozlu raflarına seninle beraber gömeceğiz. Beni yalnız bırakma. Aman ha, günü gününe kampı takip etmeyi de ihmal etmiyorsun. Ne diyoruz o zaman? Seviliyorsun güzel kardeşim. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendine çok ama çok iyi bak. Hoşça kal.